Bu videoda otomasyonda önceden programlanmış sabit kodlu bir uzaktan kumanda düğmesini kopyalayabilmesi için klonlama işlevini kullanarak bir CAME kablosuz tuş takımının nasıl programlanacağını göstereceğiz. Programlama moduna geçmek için önce varsayılan olarak 555 olan kurulumcu şifresini yazın ve pound tuşuyla onaylayın. Şimdi seçmeye çalıştığınız işleve bağlı olarak bir tuşa basmamız gerekiyor. Bu durumda klonlama işlevi 2 numaralı tuşta, bu yüzden ona ve pound tuşuna basıyorum. Ardından programlamak istediğiniz kullanıcı kodunu yazın ve pound tuşuna basın. Kod 2 ile 8 hane arasında olabilir. Kullanıcı kodunu tekrarlayın ve onaylamak için pound tuşuna basın. Son adım kopyalamak istediğiniz uzaktan kumandanın düğmesine basmaktır. Tuş takımı bu kodu okuyacak ve saklayacaktır. Böylece artık kombinasyonu ve pound tuşunu her yazdığınızda tuş takımı uzaktan kumanda ile aynı kodu gönderecektir. Kılavuzda keşfedebileceğiniz pek çok başka seçenek ve özellik var. Bu yüzden sizi kontrol etmeye davet ediyoruz. Bağlantı açıklamada. Bu eğitimin yardımcı olduğunu umuyor ve otomasyonunuz için CAME'i seçtiğiniz için teşekkür ediyoruz.